Bir şey göstermek istiyorum size. Be- benim Seattle'da e, yaşadığım yerde havalimanında bir tane adam, yerde çalışan o bagajları taşıyan adam var ya, hani bagajları o uçaktan alıyor, götürüyor falan. O kişi abi bir tane uçağı kaçırıyor. Ya bildiğin büyük uçağı kaçırıyor. Adam biniyor, yani bir uçağın anahtarı falan yok <laughs> biliyorsun. Park edilmiş koskocaman bir tane uçak tek başına biniyor. Yani e, basıyor gazı anasını satayım. Uçağı kaçırıyor. Onun videosu var. Bunun aslında olay yerini, olay yeri derken bu uçağı kaza, yani uçak indirmiyor uçağı, yani ya kaza yapıyor. Gerçek gerçek videosu var, göstereceğim şimdi size. Bu olay yerini e, F B I gidip şey yaptı. İncelemesini yaptı. Sadece ve size söylüyorum bunu, sadece ben biliyorum. Yani ben derken yani biz biliyoruz bunu. E, yani basında yok anlayacağın. Sadece neyi bulduk biliyor musunuz arkadaşlar? Bizimkiler neyi bulmuş yani bulmu-, ben o olay yerinde değildim, haberiniz olsun. Neyi bulmuşlar? Çünkü bizimkiler olay yerinde olan e, ajanlar bana söyledi. Sadece iki tane elini bulmuşlar. Sadece iki tane elini. Başka bir şey yok. Hiçbir şey bulunmuyor adamın. Ellerini buluyorlar kazadan sonra. Neyse. Videoya bakalım arkadaşlar. Mm-mm. Hemen ekranı vereyim. Gaming. Aa, Türkçe açayım abi. Değil mi? Türkçe açayım bunu. Ne kadar doğru olacak bilmiyorum. İzleyelim hep beraber.
And everyone standing by for departure, just hold, uh, hold on with me for a second.
Zero.
Right zero seven zero. Approach welcome, final runway one six right.
Welcome.
Man, I'm a ground service agent.
Tercüme bile etmiyor.
I don't know what that is.
Clear to Portland, Seattle six is filed at seven thousand seventeen.
Zero four one six right, five five one.
Start it up and get it to go.
Bu şu anda kaçırılan uçak ha.
Uh, in a couple hours, I guess. But, um, yeah, I wouldn't know how to land it. I wasn't really planning on landing it.
Bak ne diyor adam, diyor ki ee, sadece şey yapmaya çalışıyorum diyor. Ben bakıyorum uçak neler yapabiliyor, yapamıyor falan. Yani ben indirmeyi planlamıyordum diyor kaldırdığımda uçağı. Yani adam tamamıyla intiharlık.
ninety-nine via Bravo over to ramp at the left off.
Baksana uçağı nasıl uçuruyor ya.
Knows how to fly one of those aircraft, but uh, we'll see what we can do and get you in contact with somebody.
Adam uçak kaçırmış.
Alrighty, um, yeah, I just got
Neden tercüme etmiyor ya?
Neden tercüme ettiğini bilmiyorum. Etmediğini bilmiyorum.
I want to do a couple maneuvers, see what it can do before I put her down, you know?
Psikolojik hasta hasta adam.
And departure Boeing four six four. Bye, see ya.
So I can uh, reach out to you a little easier.
Görebiliyorum. Reddit'te Amerika'yı savunuyorlar.
A little bit.
I'm sorry, say that again?
Sorry, uh, my mic came, came off. I threw up a little bit. Uh, you know, I, uh, hold on. Ah, shoot. Man, I'm sorry about this. I hope this doesn't ruin your day.
Geri zekalı.
twenty-two, cross runway one six left, contact.
Just flying the plane around, you seem comfortable with that?
Oh, hell yeah, it's a blast, man. I play video games
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adama diyor ki ya işte eğleniyorsun falan. E, uçağı kaçıran adam diyor ki evet diyor, ben diyor e, bilgisayar oyununu yani sürekli oynadım uçakla alakalı. Bak bu da jet. Askeri jet.
before, so I, uh, you know, I know what I'm doing a little bit.
Biraz biliyorum uçak uçma diyor.
Okay, and uh, and you can see all the terrain around you. Uh, you've got no issue with
Arkadaşlar tamam anladım. E, Tu- e, Tuğkan kardeşimiz Amerikan bayrağını savunuyor. Güzel. E, biz de yaptık işte bir şeyler. Şimdi şey yapalım. Neydi ismi? Biraz video falan izleyelim ya.
visibility or anything?
Nah, everything's peachy, peachy clean. Just did a little circle around Rainier. It's beautiful. Um, I think I got some gas to go check out uh, the Olympics. And, uh, yeah.
Okay, and uh, Rich, do you know, uh, are you able to tell what altitude you're at?
Oha.
Runway one six left and contact tower for your landing clearance.
I threw up all <laughs> inside of it. It's bad.
You'll be released when you when you taxi out.
American six hundred.
Too fast to join. I was thinking about it, and then uh, probably a good thing I didn't.
four nine four.
Mexico four ninety-four, Monitor Tower one.
Tower, jump fifty-eight zero one up.
Adam diyor ki bende uçakta biraz yakıt var diyor. Ee, işte okyanusun tarafı var. O taraflara da biraz gidip gezeyim göreyim diyor.
Yeah, that's all mumbo jumbo. I have no idea what all that means. I wouldn't know how to uh, punch it in. I'm, I'm uh, off autopilot.
Okay, see ya.
Make a right turn on Bravo.
five thousand five hundred. Get me to the Jets?
No, I'm not taking you to any jets. I'm actually keeping you away from aircraft that are trying to land at SeaTac.
Oh, oh, okay, yeah, yeah. I don't want to screw with that. I'm glad, uh, glad you're not, uh, you know, screwing up everyone else's day
<laughs> Oha.
on account of me.
All the traffic in front
Şeyden özür diliyor. Ee, video ne videosu? Adam uçak kaçırmış. Şeyden özür diliyor. Ee, konu, telsizde konuşan kişilerden özür diliyor. Yok diyor, ben diyor senin işini kötü yapmak istemiyorum falan diyor. Yani öteki uçaklara falan karışmak istemiyorum. Eğleniyorum ama diyor uçağı indirmeye niyetim yok. Yani şey olarak normal indirme, zaten indirmesini de bilmiyorum diyor. Adam uçağı kaçırmış.
of you, make the daisy chain up around onto uh, Alpha. We're going to keep people clear this runway for
four four six, can we just shut down?
I'm, uh, I'm down to twenty-one hundred. I started like thirty something.
Rich, you said you're at uh, two thousand one hundred pounds of fuel left?
Baksana ya.
Yeah, uh, I don't know what the burn, burn itch, burn out is like on, uh, uh, on takeoff, but, uh, yeah, it burned quite a bit faster than I expected.
Uh, yes, sir, we have the fuel in sight.
Iconic Tower. There is the, uh, the runway just off your right side in about a mile. Do you
Lan kaç defa izleyeceğiz aynı yeri?
see that? That's the, uh, that's the, uh, that's McChord uh, Field.
Oh man, those guys would rough me up if I, uh, tried landing there. I think I, I think I might mess something up there too. I wouldn't want to do that. Uh, hopefully, oh, they probably got anti-aircraft.
No, they don't have any of that stuff. Uh, we, we're just trying to find a place for you to land safely.
Yeah, not quite ready to bring it down just yet, but holy smokes, I gotta, I gotta stop looking at the fuel 'cause it's going down quick.
Baba.
Okay, Rich, uh, if you
Oha, adamın indiği yere bak. Ben bunu ilk defa görüyorum burasını. Baksana ya. Nasıl iniyor?
I gotta stop looking at the fuel 'cause it's going down quick.
Bak bak bak.
Okay, Rich, uh, if you could, if, could you start a left-hand turn, and uh, we'll, we'll take you down to the uh, southeast, please.
This is probably, uh, like jail time for life, huh?
Manyak ya.
I, I mean, I would hope it is for a guy like me.
Well, Rich, we're not, we're not gonna worry or think about that, but could you start a left-hand turn, please?
Ne oldu ne oldu? Bayrağa destek. Yardım. Ne oldu? Reddit bayrak. Amerikan <laughs> bayrağı gitti diyorsunuz. Türkiye'ye destek. Ne o? Bir dakika lan. Türkiye'ye destek. Bir dakika bakayım. Tıklayalım buraya. Nerede? Ha, açıyor. Aa, saldırmışlar. O Amer Oha, Amerikan bayrağı gitti. Tamamıyla gitmiş. Türkiye'ye saldırıyorlar. Hadi biz hemen görevimizi yapalım. Beyaz. Koyduk. Türkiye'yi full kırmızı. Eee, burayı da mı kırmızı yapacaksınız siz arkadaşlar? Şuraya baksana ya, nasıl adamlar şey yapmış. Ya buraları siliyorsunuz değil mi?
Kıskanıyorlar bizi. <laughs> Tamam neyse, e, bir dahaki şeyimiz olduğunda geri geliriz. Ben kaçıyorum buraya.
Two Horizon twenty-six twenty-five.
Thank you, thank you.
And uh, he's gonna try and help you out here a little bit, okay?
Nine zero.
Right turn heading a zero seven zero.
And I think you might have some questions.
Ulan adama bak ya.
Rich, uh, I've got a pilot on with us. And uh, if you got any questions, you can ask him
Ya şimdi pilot arkadaşlar varsa izleyenler, uçaklar normalde böyle manyak manövrler yaptığın zaman kırılıyor. Uç havada parçalanıyor bunlar genelde, o kadar yani tam bayağı dayanıklı aletler ama yani bir yere kadar.
now.
Hey, uh, well, first off, you're a little, little breaking up a bit. Um,
Adamın umurunda bak, konuşan adam o ha. Kaçan adam. Şey, uçağı kaçıran adam. Umurunda bile değil.
maybe I'm too far away. What's the distance on this frequency?
Ne biçim bir mentalite değil mi arkadaşlar?
fifty-two sixty-one heavy, uh, Roger, might be a little bit before speed's just fine for now, thanks.
Öleceksin. yirmi dakika sonra öleceksin.
Will do.
Uh, you are uh, very calm, collect, poised.
Seeing on runway one six center.
Okay. Uh,
Allah'ım ya Rabbim, bizim chat çıldırtacaksınız. Reddit'e gir diyor, Reddit'e gir diyor. Sizi de kırmak istemiyorum. Ne? Benim daha üç dakikam var. Tamam, izliyoruz hadi. Bakalım ne olacak burada. Türk bayrağını saldırıyorlar. Destek lazım. Chat'teki bütün herkes <laughs> buraya Türk bayrağını savunun işte. Ben koydum. Benim daha iki dakikam var. Ama Türk bayrağında sorun yok şu anda yani. Ya açık açık söylüyorum arkadaşlar. Türk bayrağı şu anda mükemmel bir konumda. Baksanıza. Kim saldırıyor biliyor musunuz? Nereden biliyorsunuz yüz otuz beş bin kişinin saldırdığını? Nereden biliyorsun? İspanyollar. yüz otuz beş bin kişi yayını şimdi kapattı adam. Şey. Amerika gitti abi. Amerika, baksana. Bak bak şuraya. Tam gitti Amerika. Ama şu anda pazar gündüz arkadaşlar. Amerikalılar akşam gelir. Burada yani öğlen saat bir Chicago tarafında. Şeyde e, batı kısmında saat zaten şu anda on bir.
Pisler nöbet tutuyor. Amerika burayı burası Türkler ya, bu bizimkiler. Ya burası zaten Amerika değil ki artık. Bayağı gitti bu yani arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, Atatürk halen iyi. Atatürk'e saldırı fazla yok. Az bir şey, tek tik oluyor. Benim bir dakikam var. Bir dakika sonra üç yüz bin tane İspanyollar Twitch'te canlı yayındalar. Nereden biliyorsunuz lan bunları? Ciddi söylüyorum. Nereden biliyorsunuz? Ben nereden buluyorsunuz bu adamları? Her şeyi de biliyorsunuz ha. Rubius. Bakalım. Bakacağım. Bir dakika. Twitch. Ru Rubius. Ha, bu adam değil mi? Bir dakika. Bakalım.
Eh, esto sí que lo podemos
Ha, tamam tamam. Anladım.
holdear, ¿eh?
Geç geç. Niye yüklemiyor? Bak bak. Ha, play style. Bir dakika. Hemen ee, nereye koyalım? Ben yine beyaz alacağım abi. O beyazı. Aa, lan lan lan. Nereye koyayım? Lan. Tamam. Koyduk. Gerekeni yaptık. Bakalım. Vay, bak bak düzeldi. Bak bak. Türk bayrağı tamamıyla düzeldi. Adamlar burayı alıyor. Bak Amerika sanki geri geliyor gibime geliyor benim. Değil mi? Bak Türk bayrağı düzeldi. Ya tamam arkadaşlar, yayınıma geri dönebilir miyim ben? İzin veriyor musunuz? Yani geri geçip yapabilir miyim birkaç bir video falan izleyeyim kendime?
Tamam. Yayınımıza dönüyoruz. Ya gereken desteği verdik. Çıkıyoruz. Neyse, nerede bu adam ya? Bunu izliyorduk.
Uh, crossing one six center, hold short one six left, Alaska five eighty-nine.
Zero, descending that in about two to three miles.
Burayı izledik.
All those aircraft were um, in sequence, so we'll get you going as soon as we know.
Ha.
Okay, thanks a lot.
M T.
Yeah, I don't know anything. Uh, I don't know anything about the autopilot. I'm just kind of hand flying right now.
Okay, do you know how fast you're going?
Adama bak ya.
Uh, uh,
Zero, that's twenty.
Bak birisi yazmış, Discord'da bakmayacak mıyız? Ulan daha bir tane video izletmediniz bize. Bir video izleyelim. <laughs> Allah'ım.
Uh, minimum wage. We'll, we'll uh, chalk it up to that. Maybe that'll uh, grease the gears a little bit with the higher up. Maybe, uh, yeah.
Ground S D fifty-two, six.
I think I lost you behind some hills a little bit. I'm coming back.
Şimdi bu adam genelde bu yani bunların şey yetkisi var arkadaşlar. Yani vur indir yetkisi falan var. Yani yetki derken öyle bir bilgi verildiği zaman yapıyorlar ama adam şehir üzerinde uçuyor yani. Bu adamı vurup indirmek bile altta bir sürü insanlara e, zarar verir.
Alaska seven eighteen, I believe so. Uh, still working on an issue. Um, I don't really have an estimate on how long that may be.
Okay, thank you.
Of uh, one six left, American seven, Alaska six
Baksana ya.
Damn it, Andrew! People's lives are at stake here.
Now, Rich, don't don't say stuff like that.
Nah.
Gördünüz mü? Oha. Bak bak, ee, şey yapıyor. Bak uçak şu anda ters. Havada ters adam.
Okay. Thank you.
Bak bak ters uçuyor.
One six left, American Alaska six ninety-one.
Ve
Damn it, Andrew! People's lives are at stake here.
Now, Rich, don't don't say stuff like that.
Wow. Wow. Oha.
Nah, I told you I'm not. I don't want to hurt no one.
Ya şimdi uçtuğu uçak normal
I want you to whisper sweet nothings
And, uh, six hundred, uh, Roger.
uçak yani.
That's going to be a while before you get into uh, cargo five
one two one.
That'd be better than uh, trying to land it. Like, I know how to put the landing gear down.
seven thousand. Expect flight level four one zero. One.
Put your uh, your power at probably fifty percent. That'd be the two top gauges right now.
Diyor ki ben nasıl indireceğim uçağı diyor. E, e, yani şeylerimi indireyim, tekerleklerimi indireyim. İşte o öteki kişi de ona e, komutlar veriyor ne yapması gerekiyor falan.
Center on that glass uh, display there. And Press, uh, well, tell me, uh, do your power at fifty percent or tell me what you got.
Yine aynı şey.
Yeah, I got it like flight idle.
Well, that's two, and uh, you know what, tell you what, let's just do this. Um, push, you see the H D D
İşte bilgi veriyor nasıl indirecek uçağı diye.
uh, Right by that little thumb wheel.
Bilgi verecek.
On Papa cross one six center cross one.
What's all the airplanes doing on Alpha?
Yani bilgi vermeye çalışıyor daha doğrusu.
Descend to maintain eight thousand. four twenty.
No, you can do that with these things. Uh, so what would, if you were to do it, how would you do it?
Bence aynı aynı fikirdeyim.
Well, I try to figure out how to use the autopilot first.
Bence taşak geçiyor bunlarla. Kesinlikle.
On the Roger taxi slot, uh, eighty-eight B Bravo, thanks
Adam ölmeyi göze almış. Ölecek yani.
eighty-eight and uh, we're ramping at twenty fifty-seven.
Bu videodaki olay ne? Adam ah direkt orayı gösterdi. Uçak kaçırıyor ya. Havalimanında çalışan birisi uçağı kaçırıyor.
Not concentrate so much on flying the airplane.
Hey, you think if I land this successfully, uh, Alaska will give me a job as a pilot?
Geri zekalı. Neyse bu adamı e, olay yerinde sadece elleri bulunuyor. Başka hiçbir şey bulunmuyor.